I got the future.
Selam millet, ben iTz3mory Yüksek'te Minecraft'ta Skywars kaldığımız yerden devam ediyoruz gençler. Bugün konum baştan da gördüğünüz gibi kimsenin bilmediği o texture pack'i size göstereceğim gençler. Bu arada gençler açıklama kısmına indirme linki var. Hızlı bir şekilde oradan indirebilirsiniz. Benim çok hoşuma giden bir texture pack. Birkaç gündür bu pack'le oynuyorum. Size de göstermek istedim. Belki beğenirsiniz. Kankam gel sen de bir vs atalım. Gel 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 gel. Nereye kaçıyorsun hop? Kankam ama kaçmakla olmaz ki. Bak Ender Pearl'ü kullandım senin yüzünden. O benim kilim bu arada kankam. Ne yapıyorsun? O benim kilim. O benim kilim. Gel buraya. Hop. Pat. Adam ne yapmış? Kendini kapatmış oraya. Dur kanka ben seni alırım birazdan. Sen bekle 2 dakika. Gençler bu arada pack hem Bedwars hem de Skywars için gayet uygun bir pack. Selam. Gel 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 kanka. Kankam nereye gidiyorsun ama? Gitme. Dur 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 dur. Kankam dur. Allah. Gel gel şimdi rekt zamanı bende kardeşim gel. Tamamdır bunu da aldık. Limon destek var limon. Ben seni oradan bir şekilde indiririm. Sen 2 dakika bekle geliyorum yanına. Gençler hemen aşağıdan bu arada video like atarsanız cidden beni çok mutlu etmiş olursunuz. Kankam ama gel ya kanserleme. Allah. Atladı tamam 7 7 taktiği canımaz taktiğini yedi gel. Gel kankam buraya. Ama kaçarsın olmaz ki. Gel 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 gel. Gençler bu arada pek bayağı bir FPS'inizi arttırıyor. Ama şöyle aldık. Tamamdır gençler, ikinci parta geçelim. Evet gençler ikinci parttan hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Bu arada gençler hala video like atmadıysanız hemen aşağıdan video like atarsanız cidden beni çok mutlu etmiş olursunuz. Hemen şöyle ortaya gidelim. Tamamdır ortamıza geldik. Kankam gel senle bir kapışalım. Ama senin kılıcın iyiymiş. Tamamdır aşağı düşürdük ama canımız yok. Az daha ölüyorduk. Düşürmeseydik iyiydi çünkü seti bayağı iyiydi o adamın. Bu arada gençler pek FPS'inizi arttırıyor diyebilirim. Ben video dışında 200-250 FPS alıyorum. Pek hem Bedwars hem de Skywars için gayet uygun bir pack gençler. Kankam oraya Ender Pearl attın. Tamam sıkıntı yok. Orada adamlar kapışıyor. Ben de hemen kapışmaya girmek istiyorum. Hemen şöyle kapışmaya. Allah! O adam bana nasıl oradan vurdu lan? Tamamdır. Ha arkada birisi varmış. Reis ne yapıyor? Şöyle tamamdır. Patlatmadı bir yere. Gel bakalım kankam orada saklanıyorsun. Ben seni görmedim sanma.
Gel bakalım kankam, kapışalım. Hop hop hop. Tamamdır, bu adamı kestik. Sıra geldi sana kankam. Gel bakalım bir kapışalım. Çakmağımız ya da lavımız yok işte, o biraz sıkıntı olabilir. Kankam gel de bir kapışalım be. Kankam ben sana şöyle bir geçerim. Hop hop hop. Hop kankam uç. Tamamdır, adamı da uçurduk güzel bir şekilde. Of of of, çok iyi oynadık, çok iyi oynadık. Gel bakalım kankam. Gel sen, ben seni bıraktım, sen gel. Ben gelmiyorum. Ya geliyorum ya işte, ne istedin? Kanka sen niye oraya gittin? Gir lan içeri. Gir. İstemiyorum seni burada. Hadi hadi çık hadi. Hadi hadi. Bak git. Seni elle kesebilir miyim acaba? Deneyelim mi? Gel elle keseceğim seni. Kankam ne? Bak. Bak, dokunmak istemiyorum. <laughs> Evet gençler, bu elde güzel bir şekilde kazandık. Outro'ya geçelim.
I walked in the corner with the body.
Evet gençler, bugünkü videomuzdan da bu kadardı. Açıklama kısmında pack'in indirme linki var. Hızlı bir şekilde orada indirip siz de oynayabilirsiniz. Video like atıp kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Sizleri seviyorum.
The intersection of my deepest needs. You were there, I knew, now you know me. But when we met, I swear I came alive. My heart turned to jelly and I'm googly eyed.